Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün yine sizlerle beraber bir dörtgen sorusu çözmeye çalışacağız. Umarım bu sorunun da faydasını göreceksinizdir. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Sorumuz şöyle ifade ediliyor. A B C D dörtgeninde E ve F bulundukları kenarların orta noktaları olarak ifade edilmiş bize. Yine burada A B'nin dört birim olduğu söylenmiş. Yani şuradaki uzunluğum dört birim olacakmış. Şöyle dört yapalım. Yine D C uzunluğunun şuranın on iki kök iki birim olduğu bize veriliyor. B A D yani şu açının tamamının altmış beş derece. Yine A D C şuradaki açının da yetmiş derece olduğu soruda ifade edilmiş arkadaşlar. Buna göre E F uzunluğunun kaç birim olduğu bize soruluyor. Şimdi mantığımızda her zaman şunun olması lazım. Eğer orta nokta verildiyse aklımıza gelmesi gereken ifadenin burada orta taban olması gerekiyor. O zaman öncelikle ben A B C üçgenine şöyle bir baksam. E noktası orta nokta. O zaman A C'nin şurada orta noktasını seçsem, seçsem şuraya da T noktası desem. E ile T'yi şöyle birleştirirsem artık E T ne olacak burada? Orta taban olacak. Orta taban tabana paralel ve taban ne olacaktı? Yarısına eşit olacaktı. Yine aynı mantıkla bak. A D C üçgenine baktığın zaman T orta nokta, F orta nokta. O zaman T ile F'yi birleştirirsem T F orta taban olacak. Tabana paralel ve taban ne olacaktı? Yarısına eşit olacaktı. O zaman şuradaki uzunluğumdan ne gelmiş oldu? altı kök iki birim olarak gelmiş oldu. Şimdi açıyı da yazmam lazım. E ben şuradaki açıyı alfa dersem yöndeş açıdan dolayı paralellik var. O zaman buraya alfa düşmüş oldu. Öyleyse şurada kalan açım kaç derece geldi? altmış beş eksi alfa geldi. Yine buradan paralellikten dolayı bakın burası yetmiş ise yöndeş açıdan şuradaki açımdan ne gelmiş oldu? yetmiş derece. Şu üçgene dikkat. Bak A, F, T. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşitti. O zaman şuradaki açımdan ne gelmiş oluyor? yüz otuz beş eksi alfa. Bak, bak buradan şunu görmüş olduk. Şurada oluşan T açısının tamamı kaç derece olacak? yüz otuz beş derece. Üçgeni şuraya çizmeye çalışayım. Şurası iki birimde. Şuranın da altı kök iki birim olduğunu gördük. Şurası da E F uzunluğu olacak arkadaşlar. Bizden şunu soruyordu. Şurası iki birim. Şurası altı kök iki birim. Şurada oluşan açımda kaç dereceydi? yüz otuz beş derece. Burada kosinüs teoremi uygulayabilirsiniz. Veya kosinüsün haricinde şunu da yazabilirim. Şöyle e, şu doğru parçasını şöyle uzatıp da şuradan şöyle bir dikme indirdiğimi düşünsem. Şuradaki açı yüz otuz beşti. O zaman şuraya ne kaldı? kırk beş kaldı. Yine şuradaki açımız kaç derece geldi? kırk beş derece. E doksanın karşısı altı kök iki ise kırk beş kırk beş doksan olduğundan şuradaki kenarım altı geldi. Yine şuradaki kenarımızdan ne gelecek? altı. Bak burada oluşan özel bir üçgenimiz olmuş oldu. altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. O zaman x'imiz de buradan ne gelecekmiş arkadaşlar? on birim olarak gelmiş oldu. Yani doğru seçeneğime geliyormuş Ceyhan. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Diğer videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.